Ben yıllarca hapis yattım. Ailemden hiçbir bayanı açık görüşüme davet etmedim. Neden? Çünkü açık görüşler herkesin olduğu, bütün hükümlülerin bulunduğu bir ortamda yapılıyor. Ama kapalı görüş iki kişinin karşılıklı bir camın arkasında görüştüğü bir görüş olarak yapılıyor. Ben hep kapalı görüşe çağırdım onları. Şimdi ben buradan düşünüyorum kardeşim, ben bunu bu şekilde yapmışken ar ettim, onun için böyle yaptım. Sizler buradan karlarınızı sergileyip, yayınlayıp karlarınıza gelen iltifatları nasıl yutuyorsunuz? Benim bunu hafsalam almıyor. Algılayamıyorum. Yani bir açıklar mısınız? O karnınıza iltifat eden erkekleri görüp bu yazıları okuyup nasıl hala tebessüm edebiliyorsunuz? Bir açıklar mısınız ya? Hani nasıl bir namus sahibisiniz onu da bilmiyorum ama hani korkuyorum keş para verseler neler yapmazsınız.